Voltmetre devreye paralel bağlanır. Doğru akım devre analizi derslerimize başlamış bulunmaktayız. Merhaba, bu dersimizde e, sınavda çıkmış vize sorularını çözmeyi düşünüyorum. Şöyle dört tane sorumuz var. Bir tanesinde e, R bir, R iki, R üç, R dört dirençlerin üzerindeki gerilimler sorulmuş. E, I üç ve I dört zaten bulmamız gereken akımlar. Fakat o özellikle verilmiş. Diğerinde yine I bir, I iki ve R iki direnci üzerindeki akım sorulmuş sadece. Yani akım bulduğunuz zaman zaten gerilimi zaten bulursunuz. Burada ise üçüncü soruda ise çevre akımları ile çözümlenerek R iki direnci üzerindeki akım ve gerilim bulunması istenmiş. Burada ise kaynak dönüşümü yapılarak R dört direnci üzerindeki gerilimin bulunması istenmiş. Biz ilk olarak birinci sorudan başlıyoruz. Şu kısmı kapattım. Yani o kısımda hangi üniversite, hangi bölüm vesaire vardı. Onu kapatıyorum. Şu anda birinci sorudan başlayarak çözümleyeceğim. Şimdi ilk olarak bu devreyi klasik görünümde bir devre haline getirmek istiyorum. Bunun için şurayı çizdim. R dört direncini çizdim. R dört. Kaç R dört? altı ohmmuş. Burası R bir direnci beş ohmmuş. R bir direncinin üstüne ne bağlanmış? İki tane direnç, birbirine paralel olan iki tane direnç bağlanmış. Bakın bu ikisi birbirine paralel. Neden? İki uçları da birbirine birleşmiş. Dolayısıyla bu ikisi birbirine paralel olacaktır. R bir, R iki kaç o? sekiz ohm. Bu kaçmış? R üç ise dört ohm. Bir de I üç akımı verilmiş. Ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru verilmiş. Dikkat edin. Hangisiymiş o? I üç. I üç nedir diye soruluyor. I üç ve I dört akımları nedir diye. Bir de burada I dört akımımız var. Gerilimimizi de çizelim. Gerilimimiz de şu şekilde. Evet, R bir, R iki, R üç, R dört ve şunu da yazalım. on beş volt. Şimdi bu şekilde verilen bir devreyi e, görüntüsünü daha iyi algılamak mümkün. Hemen şunu görebiliyorum. R iki ile R üç birbirine nedir? Hesap makinemi de bu arada çalıştırayım.
Şöyle koyarsam herhalde gözükür. Buradan beraber sizinle çözümleyerek devam edelim. Bakın burada R iki R üçe paralel. R iki R üçe paralel. Buna seri artı R bir çıkan bunun tümü R dörde paralel olur. Bu bana neyi verir? R toplamı verir. Hemen beraberce yapalım. Şurada dursun. Şimdi R iki ile R üçün paraleli nedir? sekiz çarpı dört, sekiz artı dört artı bunu da ekleyelim beş. Yani şu kısım bu kısım kaç yapıyor? Hemen hesap edelim. otuz iki, dört çarpı sekiz, otuz iki bölü on iki eşittir iki nokta altmış altı artı beş diyelim. yedi nokta altmış altı e, ohm. Yani şurası yedi nokta altmış altı ohmmuş. Bu buna neydi? Paraleldi. Hemen onların da paralelliğini yapalım. R toplamı direkt yazayım buraya. R toplam eşittir altı çarpı yedi nokta altmış altı. İki tane direncin çarpımı neydi? Bir tekrar hatırlamış olalım. R bir çarpı eğer R bir ve R iki varsa R bir çarpı R iki bölü R bir artı R iki idi. Dolayısıyla benim burası altı, burası yedi nokta altmış altı. İkisini şu şekilde işleme tabi tutuyorum. Çarpı altı diyelim. Şurası hemen şöyle altı çarpı yedi nokta altmış altı diyelim. kırk beş nokta doksan kırk beş nokta doksan altı bu kısım yapıyor. Burası zaten ne yapar? on üç nokta altmış altı yapacaktır. Bölü on üç nokta altmış altıya bölersek üç nokta otuz altı ohm benim R toplam direncim. Bunu bulduk. R toplam eşittir üç nokta otuz altı ohm. Tamam. Bu elimizde. Şimdi gelelim. Neyi bulalım? Ana koldan geçen akımı, yani şu noktalardan geçen akımı I toplam diyelim ona da. I toplam eşittir V toplam bölü R toplam. V toplam kaç? Direkt yazıyorum. on beş. R toplam kaç? üç nokta otuz altı. Hemen bölelim. on beş bölü üç nokta otuz altı eşittir dört nokta kırk altı amper olacaktır. Yani buradaki dört nokta kırk altı ampermiş. Şimdi biz şurayı biliyoruz, yedi nokta altmış altı. Şuraya gelen dört nokta kırk altı amper. Biz burada bir akım bölücü yapabiliriz. altı ohmluk bir direnç, yedi nokta altmış altı ohmluk bir direnç. Bu şekilde I dördü ve şu koldan geçen akımı bulabiliriz. Şuraya I X diyeyim.
Şurası I dört olsun. Hani daha şurayı bilmiyorum herhangi bir direncin üzerinden. Veya direkt R birin üzerinden geçtiği için R bir de diyebilirim. Şöyle I bir de diyebilirim. Aynı akım R birin üzerinden de geçecek. Dolayısıyla I bir diyebilirim. O zaman şöyle yazayım. I dört eşittir. İkisinin gelen akım çarpı dört nokta kırk altı bölü diyelim. Şu ikisinin toplamı altı artı yedi nokta altmış altı. Bunun üzerinden geçeni bulmak için bununla çarpıyordum. yedi nokta altmış altı. Peki I bir ne? I bir eşittir dört nokta kırk altı. Bununla çarparsam I bir bulacağım. altı. altı artı yedi nokta altmış altı. Hemen bunu beraber sizlerle yapalım. dört nokta kırk altı çarpı yedi nokta altmış altı eşittir bu. Bölü, bakın burası on üç nokta altmış altı, on üç nokta altmış altı eşittir iki buçuk amper çıkıyormuş. Çok net. Şimdi bunu buraya bu şekilde de hesap edebiliriz veya dört nokta kırk altıdan da çıkartabiliriz. Hazır yazmışız. Buradan yapalım. dört nokta kırk altı çarpı altı eşittir bu. Bölü on üç nokta altmış altı eşittir bir nokta doksan altı amper diyelim buna da. Evet, bir nokta doksan altı amper. Nereye gelen? I birin üzerinden geçen. I biri bulduk. I dördü bulduk. I iki ve I üç kaldı. Peki I ikiyi yazalım. Buraya geldikten sonra I bir bunun üzerinden geçti. I bir bunun üzerinden geçtikten sonra yine akım bölücüyü uygulayabiliriz. bir nokta doksan altı bölü ikisinin toplamı on iki, direkt yazdım ikisinin toplamı. I ikiyi bulmak için R üç direnciyle yani zıttıyla çarpıyordum. dört. I üçü bulmak için bir nokta doksan altı çarpı burası on iki. I üçü bulmak için tersiyle çarpıyordum. sekiz. Hemen bunu da yapalım. Ne yapar? bir nokta doksan altı çarpı dört eşittir bu. Bölü on iki eşittir sıfır nokta altmış beş gibi bir cevap alıyorum. Öbürü kaç yapar? bir nokta doksan altı çarpı sekiz bölü on iki eşittir bir nokta üç amper. Şimdi her bir direncin üzerindeki akım bulabilir miyim? Bakın artık I üç ve I dördü buldum aslındaki soruda. Ama her bir direncin üzerindekini bulabilmek için ne yapacağım? Şöyle yazalım. V bir, V iki, V üç ve V dört. Bunları ayrı ayrı yazalım. V bir ne? Akımı yazalım. I bir çarpı R bir, bir nokta doksan altı çarpı R bir, beş.
V iki için I iki çarpı I iki ne? sıfır altmış beş. I iki çarpı I iki çarpı R iki. R ikimiz nerede? sekiz yazdık. V üç I üç çarpı I üç nerede? bir nokta üç çarpı R dört R üç dört ohm. En son olarak da V dört iki buçuk amper, onu ilk olarak bulmuştuk. Çarpı altı. Şimdi bunların her birini yazalım, cevaplayalım. bir nokta doksan altı çarpı beş eşittir dokuz nokta sekiz volt. Gelelim buna. sıfır virgül altmış beş çarpı sekiz eşittir beş nokta iki volt. bir nokta üç çarpı dört eşittir beş nokta iki volt ve iki buçuk çarpı altı zaten belli aslında. iki buçuk çarpı altı kaç yaptı? on beş volt. Bakın burada yaptığımızın doğru olup olmadığını şuradan da anlayamayız. beş nokta iki, beş nokta iki paralel devrede neler eşitti? Gerilimler eşitti. Bakın X'te beş nokta iki, beş nokta iki çıktı. Yani şu kısımda. Evet, cevabımız bu. I üçü, I dördü, R iki, R üç ve R dört dirençlerini çözümleyerek üzerindeki gerilimleri bulmuş olduk. Şimdi bu birinci sorumuzdu. Şimdi ikinci sorumuzu çözelim. Şu soruyu ama diğer bir videoda çözelim. Çok fazla uzamasın. Bu videoyu diğer videoda çözeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.